Ya şimdi beklenti Fatih Altaylı işte ya evet ceza alabilir ama hani ehvenişer gibi böyle bir beklenti vardı. Fakat olmadı. Sizce bir niye olmamış olabilir? Bu karar yani kurumsal bir karar mı her şeyden önce yoksa böyle kişisel bir öfke barındıran bir kararın izi gibi mi okumak lazım? Ya da siz bir hukukçu olarak nasıl bakıyorsunuz?
Bahar Hanım, ben şöyle söyleyeyim. Bir hukukçu olarak ben 30 yıl aşkındır bir ceza avukatı olarak da söyleyebilirim. Kesinlikle davanın esası hakkındaki kararı derseniz her türlü karar çıkabilirdi. Ona artık onu bir üst mahkeme takdir edecek. Fakat verilen bu cezaya karşılık olarak tutuklamanın devamı kararı bence tamamıyla hukuka aykırı, bizim hukuk sistemimize skandal bir karar olarak görüyorum. Şimdi Fatih Altaylı tehdit suçundan dava açılıyor kendisi. Türk Ceza Kanunu 106. maddesi de tehdit suçunun cezasını 6 aydan 2 yıla kadar öngörüyor. Mahkeme alt sınırdan verse 6 ay, hadi teşdiden 1 yıl verdi. O da kabul. 1 yıldan sonra Türk Ceza Kanunu'nun 310. maddesi var. Yani Cumhurbaşkanı'na suikastla fiili saldırıyı düzenleyen 310. maddesi var. 310. maddesinin ikinci fıkrasına istinaden diyor ki bu fiili saldırı kabul ediyor bunu. Yani aslında bu kararla birlikte bizim hukuk sistemimizde ateşli silahlar kanunu da ateşli silahların tanımı yapılır. Hangi silahlar silah sayılır babında. Yani sözle söylenen söz de artık silaha girmiş durumda. Bu maddeyi uygulanıp bu maddeye göre 1/2 artırıyor cezasını. Bu da 1 yıl 6 ay yapıyor. Ha, bunu da kalmıyor çünkü o maddeyi uygularsanız o maddenin devamlı son cümlesi şunu der. 5 yıldan az olamaz. O 1 yıl 6 ay çıkıyor 5 yıla. 5 yıldan sonra sadece ial indiriminden işte 4 yıl 2 ay ceza veriliyor.